Yatay düzlem üzerinde bulunan K otomobili kuzey-güney doğrultusunda bir otoyolda kuzeye 30 metre bölü saniye hızla ilerliyor. Şimdi K hareketlimiz var arkadaşlar ve kuzeye 30 metre bölü saniye hızla ilerliyormuş. Hemen 30 metre bölü saniye yazalım. Sonra K otomobilinin sürücüsü L otomobilinin 20 metre bölü saniye hızla hareket ediyor görüyor. 20 ile. Nasıl olabilir arkadaşlar bu? 20 ile hareket ediyor olarak görebilmesi için. Bakın kuzeye doğru bu 20 metre bölü saniye hızla hareket etse, pardon 10 metre bölü saniye hızla hareket etse. Ne yapıyoruz? Aynı yönde gittikleri için bağıl hız hızlar farkına eşit olur. Yani 20 metre bölü saniye olur. O zaman ne yapar? Güneye doğru 20 metre bölü saniye hızla hareket ediyormuş gibi görebilir. Peki L arkadaşlar kuzeye doğru, bakın L'nin şöyle tekrar yazayım. L kuzeye doğru 50 metre bölü saniye hızla gitse ne olur? Kuzeye doğru 50 metre bölü saniye hızla gitse ne olur? K, L'yi yine kuzeye doğru artı 20 metre bölü saniye, yani artı yönde 20 metre bölü saniye hızla görebilir. O zaman arkadaşlar 50 metre bölü saniye hızı olabiliyor mu? Olabiliyor. Peki 10 metre bölü saniye hızı olabiliyor mu? Olabiliyor. 20 metre bölü saniye hızı olabilir mi? Olamaz. Çünkü zaten zıt yönde gitse 30'dan daha büyük hızla görecek. O halde arkadaşlar kuzey-güney doğrultusunda bu iki hızla hareket ederse, yani 50 ile ve 10 ile hareket ederse hızlar farkı 20 değerini bize verir. Hızlar toplamı zaten ters yönde giderse gerçekleşiyor ve ters yönde gittiğinde mutlaka 30'dan büyük bir değer çıkıyor. Yani 20 ile göremezler birbirlerini. Ondan dolayı cevabımız da arkadaşlar 1 ve 3, yani E seçeneği olur deriz. Aynı düzlemde hareket eden KLM hareketlerine ait yere göre hız vektörleri KLM şeklinde verilmiş. Buna göre yargıların hangileri doğrudur diye soruluyor. Arkadaşlar iki boyutta bağıl harekette hız vektörlerinin başlangıç noktaları birleştirilerek, yani K hareketlimiz ve L hareketlimiz olsun. K'nın L'yi nasıl gördüğü sorulursa K'nın ucundan L'nin ucuna çizdiğimiz şu vektör K'nın L'yi nasıl gördüğünün vektörüdür. Yine L K'yı nasıl görüyor diye sorarsa da L'nin ucundan K'nın ucuna bir vektör çiziyoruz. L de K'yı böyle görür diyoruz. Bu pratik bir yöntem. O zaman hemen şuradaki L'yi arkadaşlar başlangıç noktalarını bir araya getirmek için şuraya taşıdım. Yani VL'yi yazalım şöyle. Şimdi birim kareleri de şu şekilde düşünürsem bundan sonra da K'nın ucundan L'nin ucundan birbirlerine baktıklarında birbirlerini nasıl gördüklerini yazmaya çalışacağım. K'nın L'ye göre hızı, L'ye göre diyor. O zaman L'ye bakarsam arkadaşlar K'yı şu şekilde 2 kök 2, pardon kök 5 kök 5 2 kök 5 birim şiddetinde görür. M'nin yere göre hızına eşittir. M'nin yere göre hızı ne arkadaşlar? 2 birim. Eşit mi? Değil. O halde bu olmaz arkadaşlar. Bu yanlış. M'nin L'ye göre hızı. M'nin L'ye göre hızı. Şuna göre hızı bakın şu. L'nin ucundan M'nin ucuna çizdiğim şu vektör, yani 2 kök 2 birim. K'nın yere göre hızına eşittir. Evet, K'nın yere göre hızına eşit. Bu ifademiz doğru. K'nın M'ye göre hızı, K'nın M'ye göre hızı, M'nin ucundan K'nın ucuna çizdiğimiz hız vektörü L'nin tam tersi oldu bakın. O zaman L'nin tam tersine eşit mi? Evet, aynen bu da doğrudur. Cevap 2 ve 3 yani D seçeneği olmalı deriz. Aynı doğrusal yolda sabit hızlarla hareket eden KLM trenlerine ait hız zaman grafiği şekildeki gibi K trenine oturan yolcu L trenine 20 metre bölü saniye hızla kuzeye doğru gidiyormuş olarak görüyor. Buna göre L treninde oturan yolcu M treni hangi yönde kaç metre bölü saniye hızla gidiyor görür. Arkadaşlar bakın K ve L hız zaman grafiğinde aynı yönde gitmiş. Yine M de bunlara zıt yönde gitmiş. O zaman şimdi K'daki gözlemci L'yi 20'lik hızla kuzeye doğru gidiyormuş gibi görüyorsa bir kere K'nın güneye doğru arkadaşlar VK eşittir 2V hızıyla, L'nin de aynı yönde yine güneye doğru VL eşittir V hızıyla gittiğini söyleriz. O zaman KL'ye baktığında onu daha yavaş olduğu için L arkadaşlar ne yapıyor? Kuzeye doğru gidiyormuş gibi görüyor. Demek ki buradan kuzeye doğru aynı yönde hareket ederlerse bu cisimler ne olacak arkadaşlar? Bağıl hız, hızlar farkı. Yani o zaman KL'ye kuzeye gidiyormuş gibi görüyorsa aradaki fark kadar değerde görüyor. Yani o zaman aradaki fark V olduğu için V'miz 20 metre bölü saniyeymiş. Peki M de bunlara zıt yönde gidiyor mu? O zaman bunlar güneye gidiyorsa M'nin kuzeye gidiyor olması lazım. Yani VM kuzeye doğru V şiddetinde yani 20 metre bölü saniye hızla gidiyor. V'ye 20 metre bölü saniye dedik çünkü. O zaman L treninde oturan yolcu yani L, M treni yani 20 metre bölü saniye hızla kuzeye gideni hangi hızla görür? Zıt yönde gittikleri için hızlar toplamı şiddetinde görür. O zaman birisi güneye doğru 20, diğeri de kuzeye doğru 20 olduğu için L arkadaşlar M'ye baktığında onu kuzeye doğru 40 metre bölü saniye hızla görecek. Yani o zaman kuzeye 40 metre bölü saniye hızla görür deriz. Cevabımız B seçeneği olur. Eşit bölmeli yatay düzlem üzerinde hareket eden hareketlilerden K'nın yere göre hız vektörü VK, L'nin K'ya göre hız vektörü de VLK şekildeki gibidir. Buna göre L hareketlisinin yere göre hız vektörü VL aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar VLK dediğimiz bakın burada metinde söylemiş L'nin K'ya göre. Burada K gözlemci. Bağıl hızı nasıl buluyorduk? V bağıl eşittir V cisim eksi V gözlemci ile buluyorduk. O zaman VLK demek L burada K burada gözlemciymiş. L'nin K'ya göre dediği için o zaman gözlemci eksi olacak. Yani VL eksi VK olmuş oluyor. Yani bize bu VL eksi VK vektörü verilmiş. O zaman arkadaşlar ben bu tabi vektörel fark arkadaşlar bu. O zaman bunun koordinatlarını yazayım. Koordinatları eksi 1'e 0 mı? Evet. Peki K'nın koordinatlarını ne vermiş? K'nın koordinatları da arkadaşlar VK'ya baktığımızda o da hop 1'e 1 verilmiş. O zaman 1'e 1 yazıyorum bunun koordinatlarını da. Şimdi bizden L hareketlisinin yere göre hızını yani L'nin hızını soruyor. O zaman hemen ben bunları vektörel toplarsam K'lar gider. Karşımıza sadece L vektörü kalır.
O zaman topladığımızda 0'a 1 olan bir vektör çıkar. X'i 0, y'si 1 birim, yukarı yönde 1 birim demek. Cevabımız bundan dolayı B seçeneği olmalı deriz. Sabit hızla dönmekte olan banta göre sabit duran KLM gözlemcileri şekildeki konumlarda iken K'nın L'ye göre hızı 2 metre bölü saniye. Şimdi bant arkadaşlar V hızıyla hareket ediyorsa, bakın dönme yönünü belirtmiş. Şu V hızıyla bu tarafa doğru hareket ediyorsa L de arkadaşlar V hızıyla bu tarafa doğru hareket edecek. Bunlar zıt yönde hareket ettikleri için bağıl hız hızlar toplamıdır. O zaman 2V hızına ne demişiz? 2 metre bölü saniye demişiz. O halde arkadaşlar V hızının buradan ne olduğunu gördük. 1 metre bölü saniye olduğunu gördük. Bantın hızı 1 metre bölü saniye. Buna göre şekildeki konumlarda iken M'nin L'ye göre hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniyedir? M'nin L'ye göre, L gözlemci. Şimdi bakın arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Cismimiz ve gözlemcimizi başlangıç noktaları birleştirecek şekilde vektör olarak çiziyorum. L'miz arkadaşlar bu yönde VL eşittir 1 metre bölü saniye hızla gidiyor mu? Buradaki M'miz de 60 derecelik bir açıyla yatayda. Şöyle o da 1 metre bölü saniye hızla gidecek. VM eşittir 1 metre bölü saniye. Pardon, 1 metre bölü saniye. O zaman demek ki kim kime bakıyor? LM'ye bakıyor. L'ye göre M'nin hızı sorulmuş. O zaman L'nin ucundan M'nin ucuna çizdiğimiz şu vektör L'nin nasıl gördüğünün, L'nin M'yi nasıl gördüğünün vektörüdür. O zaman buradaki sayısal değerleri yazalım. Bu 1 arkadaşlar. Bu da 1 metre bölü saniye. Buradaki açımız 60 derece. Bunlar eşitse arkadaşlar ikizkenar bir üçgen. Bunlar eşit olması gerekiyor. O zaman bunların da 60'ar derece olması gerekiyor. Yani karşımıza bir eşkenar üçgen çıkıyor. Demek ki L, M'ye baktığında burada bir birimlik bir hızla, yani 1 metre bölü saniye hızla görüyor olacak L, M'yi. O halde cevap A seçeneği olacak deriz. Kuzey-güney doğrultusundaki bir yolda hareket eden KLM araçlarının konum zaman grafikleri şekildeki gibidir. L aracının sürücüsüne göre K aracı güneye doğru 4 metre bölü saniye hızla gitmektedir. Bir kere olayı bu aşamaya kadar arkadaşlar irdeleyelim. Şimdi konum zaman grafiğinde eğim neyi verir? Hızı verir. O zaman eğimine baktığımızda K'nın eğimi VK eşittir karşı bölü komşudan X bölü 4T. Bunu arkadaşlar V diyelim. L'ye baktığımızda VL eşittir karşı bölü komşudan 3x bölü 4T, yani yukarıdakinin 4 katı olduğu için 3V hızı. M hareketlisi zıt yönde gidiyor, tamam, ama karşı bölü komşudan x bölü 4t olduğu için şiddet olarak yine bunun da V olduğunu söyleriz. Şimdi hareketlerimiz kuzey-güney doğrultusunda hareket edecekse bunlara biz KLM hareketleri diyelim. Yukarı aşağı, yani kuzey-güney doğrultusunda hareket edecek. Şimdi L'nin sürücüsü K'yı dörtlük hızla görüyor. L'nin arkadaşlar hızına 3V dedik mi? L'nin hızını artı yönde 3V dersem, bunları yazayım. K, L, M cisimleri bunlar, karışmasın. 3V hızıyla giderse L ne yapacak? V hızıyla artı yönde, yani kuzeye doğru gidecek ve L K'ya baktığında onu güneye doğru gidiyormuş gibi görecek. Değil mi? Kendisi daha hızlı olduğu için güneye doğru gidiyormuş gibi görüyor.
O zaman arkadaşlar bağıl hız aynı yönde hareket eden cisimler için hızlar farkı mıydı? Hızların farkı ne? 2V. 2V eşittir o zaman 4 metre bölü saniye ise V'nin buradan ne olduğunu gördük? 2 metre bölü saniye olduğunu gördük. V 2'ymiş arkadaşlar. Şimdi bu da eksi yönde V hızıyla gidiyordu. O zaman sayısal değerlerini yazalım. V2 bulduk. Bu 2 ile gidiyor. Bu 6 ile gidiyor. Bu da arkadaşlar 2 ile güneye doğru gidiyor. Şimdi bana sorulan en son kısma bakalım. Buna göre M aracının sürücüsüne göre M gözlemci, K aracı hangi yönde hangi hızla hareket eder? M bu arkadaşlar, K da bu. O zaman K ile M zıt yönde olduğu için hızlar toplamı şiddetinde görecek. M K'ya baktığı için onu 4 metre bölü saniye hızla, yani hızlar toplamında ve kuzeye doğru gidiyormuş gibi görecek. Yani cevap kuzeye 4 metre bölü saniye olması lazım. Kuzeye 4 metre bölü saniye, cevap D seçeneğidir. Doğrusal rayda ilerlemekte olan X treni üzerindeki K ve L hareketleri şekildeki yönlerde trene göre sabit VK ve L büyüklüğündeki hızlarla yürümekteyken M yerde durmaktadır. Bu şimdi duruyor. Bunlar sabit hızla ilerliyor. Bunların hızını arkadaşlar V'ye V diyelim. Şiddetleri V, yani tren üzerinde koşuyorlar. Bu zıt yönde trene, bu da trenle aynı yönde koşuyor. Trenin hızına da V diyeyim. X treni hızlanmaya başladığında K'nın L'ye göre ve K'nın M'ye göre hızlarının değişimleri için ne söylenebilir? Arkadaşlar şimdi bunu V'den 2V'ye çıkaracağım. Şimdi başlayalım. K'nın L'ye göre hızı. Şimdi burada bunların trene göre hızları verildiği için yere göre düşünürsem ben bunları. Bunun yere göre hızı, tren bu yönde V ile gidiyor. Kendisi de V ile koştuğu için tren üzerinde yere göre hızı arkadaşlar K için konuşuyorum 2V. Yani sola doğru 2V. L için konuştuğumuzda L ne yapıyor? Sağa doğru V hızıyla gidiyor. Tren de sola doğru V hızıyla gittiği için bu duruyor. O zaman birbirlerine baktıklarında bu cisimler K ve L cisimleri birbirlerini nasıl görür? 2V hızıyla görür. İlk durumda arkadaşlar, 2V hızıyla görecekler birbirlerini. 2V hızıyla. Bu buna baktığında eksi yönde 2V, bu da buna baktığında artı yönde 2V şiddetinde görmüş olacak. Peki şimdi ne yaptık? Hızı iki katına çıkarttık. Şunun hızını artırdım. Bunun hızını artırdığımızda bunun yere göre hızı ne oldu arkadaşlar? Trenle aynı yönde koştuğu için 3V'ye çıktı. Bu 3V oldu. Peki bu ise arkadaşlar V ile sağa doğru koşarken tren sola doğru 2V ile gittiği için yere göre hızı bunun sola doğru V'ye çıkmış oldu. Bunlar yine aynı yönde gittikleri için hızlar farkı bağıl hızı vereceğinden dolayı burada arkadaşlar bunlar birbirlerini 2V büyüklüğündeki hızla görmüş oldular. Yani o zaman K'nın L'ye göre hızında bakın bir değişme olmadı. Yani değişmez diyeceğiz. Çünkü her ikisine ekliyoruz buradaki trenin hızını. Ondan dolayı da arkadaşlar her ikisine yapılan etki aynı olduğundan dolayı burada K'nın L'ye göre bağıl hızına bir değişme olmaz. Şimdi K'nın M'ye göre hızına bakalım. K'nın M'ye göre hızı.
İlk durum için konuşuyorum. M bunu gözlüyor. Peki bu V hızıyla giderken tren de V hızıyla giderse yere göre hızı 2V oluyor muydu K'nın hızı? Evet, K'nın hızı yere göre 2V şu an. Bu durduğu için duran bir cisim arkadaşlar 2V ile gideni hangi hızla görür? 2V hızıyla görür. O zaman 2V büyüklüğündeki hızla gördü. Tabii sola doğru görmüş oldu. Peki bunun hızını iki katına çıkarttım. Yani artırdım. Artırdığımda yere göre hızı 3V oldu. O zaman arkadaşlar duran bir cisim, yani hızı 0 olan bir cisim bunu 3V hızıyla sola doğru gidiyormuş gibi görecek. Yani şiddetini 3V hızıyla görecek. Ne oldu peki bu aralıkta, nasıl bir değişim oldu? Artış gerçekleşti. Yani bu aralıkta da artma gerçekleşir. O halde değişmez artar. Doğru cevap A seçeneği olmalı deriz. Şekildeki yolda L aracı doğrusal yolda V büyüklüğündeki sabit süratle ilerlemekteyken K aracı V büyüklüğündeki sabit süratle virajı dönmektedir. Hızlarının V olduğunu, bunun dönme hareketi yaptığını, bunun da ise doğrusal hareket yaptığını belirtmiş. Buna göre K aracı şekildeki konumdan virajın A noktasına gelene kadar, yani buradan buraya kadarı bana yorumla diyor. Geçen süre içerisinde K aracının sürücüsüne göre gözlemci arkadaşlar K aracıymış. Sürücüsüne göre L aracının hızının değişimi için ne söylenebilir diye soruyor. Tamam. O zaman K L'ye bakıyor. Şu an aynı yönde aynı hıza gittikleri için bağıl hızlar farkına eşit mi? Evet, yani şu an birbirlerini sıfır görürler. Yani duruyormuş gibi görürler. Peki arada bir nokta tayin edelim arkadaşlar. Şuraya bakalım. Buraya K geldiğinde hız vektörü yukarı yönde şöyle V. Bu da sağa doğru V olduğu için bunlar birbirlerini hangi hızla görürler? Bakın bu V, bu V'yi hop ucundan diğerinin ucuna, yani gözlemcinin ucundan cismin ucuna çizdiğinizde bağıl hız vektörümüz V kök 2 şiddeti. Demek ki şuraya geldiğimizde arkadaşlar V kök 2 şiddetinde gördü. Yani şu an daha büyük hızla gördü, artıyor gibi gördü arkadaşlar. Şimdi devam edelim, buraya gelsin. Buraya geldiğinde yine K aracımızın hız vektörü sola doğru. L aracının da hız vektörü sağa doğru. Bunlar birbirlerine baktığında, yani KL'ye baktığında onu tersi yönde hızlar toplamı şiddetinde, yani 2V büyüklüğünde görür. Demek ki buraya geldiğinde de 2V büyüklüğünde gördü. O zaman ne yaptı? Buradan buraya geldiğinde V kök 2, buradan buraya geldiğinde de 2V oldu. Yani giderek arttığını gördü. Demek ki bu aralıkta hep arkadaşlar K, L'yi hızını artırıyormuş gibi görür. Yani hızlanıyormuş gibi görür. O halde demek ki sürekli artar şeklinde bir cevap doğru cevap olmalı. Yani A seçeneği doğrudur deriz. Hareket halindeki trenin içerisinde bulunan Ali trene göre V hızı ile ok yönünde yürümeye başlıyor. Ali'nin yere göre hızı ile trenin yere göre hızı eşit büyüklüktedir. Bakın arkadaşlar bu ifadeye göre olayı anlamaya çalışalım. Ali ile tren aynı yönde hareket ederse diyelim hızına V üssü diyelim. Ali'nin yere göre hızı hızlar toplamına eşit aynı yönde gittiği için V üssü artı V yapıyor.
Neye eşitmiş? Trenin yere göre hızına. Trenin yere göre hızına da V üssü dedik. Yani o zaman burada matematiksel bir çıkarım yaptığımızda V'nin 0 olması gerekiyor. Yani durması gerekiyor ama Ali'nin hareket ettiğini söylemiş. Demek ki arkadaşlar kesinlikle Ali ile tren aynı yönde hareket etmeyecek. O zaman ne yapalım? Ters yönde gitsin. V üssü diyelim. Bunu kaldıralım. Şimdi Ali'nin yere göre hızı, Ali'nin yere göre hızı eğer yine tren Ali'den hızlı giderse, tren Ali'den hızlı giderse V üssü eksi V dersin. Yere göre hızı, trenin yere göre hızı V üssüne eşit olur mu? Matematiksel olarak yine böyle bir durum olduğunda V'nin 0 olması lazım. Yine olmaz. Yani ters yönde gidecek ama daha hızlı gidecek arkadaşlar. Yani Ali'nin trene göre hızı V daha büyük olmalı V üssünden ve bunu da arkadaşlar V üssüne eşit dediğimizde, yere göre hızına eşit dediğimizde trenin V'nin iki tane V üssü çıkması lazım. Demek ki arkadaşlar V, V üssünün iki katı, yani V bölü 2 hızıyla gidiyor olması lazım. Demek ki arkadaşlar tren Ali'den daha düşük bir hızla ve ters yönde hareket etmeliymiş. Şimdi bakalım yere göre hızına. Ali sağa doğru V ile gidiyor. Tren de ters yönde V bölü 2 ile gidiyor. O zaman yere göre hızı ne oldu? V bölü 2 oldu. V bölü 2 hızıyla sağa doğru gidiyor. Peki o zaman bu da V bölü 2 hızıyla gittiği için eşit çıktı mı? Çıktı. Demek ki bu olayı anlamak için bir kere ihtimaller dahilinde bunun olması gerektiğini anladık. Şimdi başlayalım yorumlara. Tren artı x yönünde hareket etmektedir. Hayır. Eksi x yönünde hareket ediyor. Yanlış. Trenin yere göre hızı V'den büyüktür. Hayır. V'den küçük. V bölü 2 çıktı. Trenin yere göre hızı V'den küçüktür. Doğru. Yalnız 3 doğru. Doğru cevap B seçeneğidir. Yatay düzlem üzerinde bulunan O merkezi dairesel pistte V büyüklüğündeki sabit hızlarla hareket eden KL araçları şekilde konumlardan geçtikten T süre sonra araçlar içerisinde bulunan gözlemciler ilk kez birbirlerini duruyor görmektedir. Şimdi bu denilen ifadeyi arkadaşlar burada yakalamaya çalışalım. Şimdi bakın bu hareketler aynı yönde aynı hızla giderse birbirine duruyormuş gibi görecekler. O zaman atıyorum bu buraya geldiğinde arkadaşlar bakın şuraya geldiğinde şuraya şöyle bir hızla giderken dışarı çizeyim karışmasın şekil diye. Buraya geldiğinde V hızla, bu da aynı şekilde şöyle yaparsam buraya gelecek V hızıyla. Aynı yönde aynı hızla gidiyorlar mı? Gidiyorlar. Yolun yarısında tabii bu. O zaman arkadaşlar şuradaki açılarımız 45'er derece. Yani 45 derece gitmesi için T süre geçmesi lazım. Buna göre 1. Araçlar şekilde konumdan geçtikten 2T süre sonra. 2T süre sonra bu buraya gelecek mi? Bakın şuraya gelecek. Burada hızı V olmuş olacak. Bu da buraya gelmiş olacak. Burada hızı V olmuş olacak. O zaman bunlar birbirlerini nasıl görürler arkadaşlar? Kök 2V hızıyla görürler. K'daki gözlemci L'yi V büyüklüğündeki hızla hareket ediyor görür. Yanlış. Bu birinci ifade yanlış çünkü bunu aynı noktaya taşıyalım hızlarını, vektörlerine. Bunlar birbirlerine baktıklarında birbirlerini kök 2V hızıyla görürler. Kök 2V hızıyla görürler.
Peki araçlar şekilde konumdan geçtikten 3T süre sonra 1T de buraya geliyor, 2T de buraya geliyor, 3T de buraya geliyor. O zaman K hareketlimiz burada V hızıyla. L hareketlimize bakalım. Hop 1T de buraya geldi, 2T de buraya geldi, 3T de buraya geldi. O zaman L hareketlimiz de burada bu yönde. Demek ki aynı yerde bakın yönleri zıt olacak şekilde birbirlerine zıt yönde hareket eden cisimler hızlar toplamı şiddetinde görür. Yani 2V hızıyla görür. O zaman K'daki gözlemci L'yi 2V büyüklüğündeki hızla hareket ediyor olarak görür. Bilgisi doğrudur. Araçlar şekildeki konumlardan geçtikten 5T süre sonra K'daki gözlemci L'yi durgun görür demiş. 5T'ye bakalım. 1T'ye buraya gelmiş. 2, 3 ortası, 4 burası, 5 burası. 5T'de K burada. Şurada. Buna bakalım. 1T, 2T, 3T, 4T, 5T. O da arkadaşlar burada. Yine aynı yönde aynı hızla hareket ediyorlar mı? Ediyorlar. Birbirlerini durgun görürler mi? Görürler. Demek ki arkadaşlar bu ifademiz de doğru. 2 ve 3 doğru. Cevap E seçeneğidir.